Boğaziçi Üniversitesi'nde tartışmalar devam ediyor. Böyle tuhaf bir şekilde devam ediyor. Neden? Şimdi bir şey oldu, adım atıldı. Ne adımı oldu? Ne adım atıldı? Şu adım atıldı. Şimdi hoca bulamıyorlardı Boğaziçi Üniversitesi'nde. Melih Bulu'ya dekan yardımcısı olacak, işte şey yapacak. Hiçbir hoca kabul etmiyor hiçbir bölümden. Bunun üzerine şöyle bir şey yaptılar. Okey, o zaman biz de yeni bölüm kuralım <laughs> dediler. Dediler ki en kolay kurulacak bölüm ne? İletişim. Aç gitsin bir tane. Başka hukuk, ondan da aç gitsin bir tane. Başka şimdilik idare eder. Tamam, şimdilik duralım dediler. Kurdular. Şimdi yeni bölümler açıldı. İletişim Fakültesi ile Hukuk Fakültesi. Bakalım onlar ne olacak şimdi? Oraya yeni hocalar alınacak. Melih Bulu'yu destekleyen hocalar olacak. Gelecekler ve de Melih Bulu'yu dekan olarak omuzlarında taşıyarak dekanlığa götürecekler. Yani şöyle yapmış Cumhurbaşkanı. Külliyede düşünmüşler ya biz bu işten nasıl çıkarız diye. Demişler ki ya bir yol bulalım. Yol yok. O zaman bir yol yapalım. <laughs> O zaman yolu yapalım. Nedir? Aç iki tane daha. Aç. Tamam. Bir de ilahiyat versek mi? Onu sonra açarız. Hemen şey yapmayalım şimdi. <laughs> Gelecek sene de ilahiyat açarız oraya. Melih Bulu da Cumhurbaşkanımızın imzasıyla kurulan İletişim ve Hukuk Fakültelerinin Boğaziçi'ne farklı perspektifler ve zenginlikler katacağına inanıyorum. Bundan sonraki sürecin işleyişiyle ilgili akademik kurallarımız ile ilerleteceğiz. Üniversitemiz ve ülkemiz için hayırlı olsun. Ben olsam bir de kendim için hayırlı olsun derdim Melih Bulu'nun yerinde. Melih Bulu için. Ya biriniz de benim için bir tane fakülte açmadınız ya. Şu Cüneyt kardeşinizi açsanıza bir tane, ne bileyim, Cüneyt için bir tıp fakültesi <laughs> açıyorum mesela. Bu arada Melih Bulu'nun tabii, Melih Bulu ünlü oldu şimdi. Eski arşivler ortaya çıkmaya başladı. Bir televizyon programına katılmış. Soft power, hard power meselesini anlatmış. Diyor ki artık Türkiye'nin gücü diyor hard power diyor. Şöyle göndereceksin iki füzeyi diyor. Çakacak diyor bir çatışmada ki gücümüzü görsün herkes diyor. Dedim bre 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 yürü be, yürü be Melih be, yürü be Melih hocam, yürü. <laughs> Geliyoruz arkandan. Bu arada ortadaki arkadaş da Cüneyt Özdemir. O da TV Net'te program yapıyor. İşte karşılaşmadık ama şimdi o tabii pek benden haz etmeyen insanları çıkartıyor ekrana. Eminim tuhaf diyaloglar yaşıyordur. Düşünsene Cem Küçük'ü arıyor. Merhaba, ben Cüneyt Özdemir. Cem diyordur ki hangi Cüneyt Özdemir? <laughs> TV Net'teki, ha tamam o zaman. <laughs> Yoksa diğer Cüneyt Özdemir arasında şey olacak, problem olacak yani. Öyle bir Bülent Ecevit vardı. Bülent Ecevit, muhabir olan Bülent Ecevit Cumhuriyet'te çalışıyordu diye hatırlıyorum. Ne oldu? Şu, en son bilmiyorum ama onunla da böyle diyaloglar geçiyordu. Kolay değil.
Bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan da Osman Kavala'nın eşi değerli öğretim üyesi Profesör Doktor Ayşe Buğra'ya sardırdı. Dedi ki işte bir açıklama yaptı hafta sonu. Osman Kavala denilen bu ülkede Soros'un temsilcisi olan kişinin karısı da yine aynı şekilde Boğaziçi Üniversitesi'nde bu provokatörlerin içerisinde yer alan bir kadındır. Benim üzüldüğüm ne biliyor musunuz? Bu bilgi yalan bir bilgi. Bu bilgi yanlış bir bilgi. Bu bilgi Twitter'daki bir trollün tamamen kendisini böyle bir farklı yere şey yapmak için ortaya attığı bir bilgi. Üzüldüğüm şu, bu bilgi nasıl oluyor da bir trollün ağzından çıkan bir bilgi Cumhurbaşkanı'nın ağzına kadar geliyor? Abicim hiç ekip yok mu ya? Birisi de demiyor mu ya bu yalan. Böyle bir şey yok. Zaten Ayşe Buğra açıklama yapmış. Diyor ki ben zaten okula gitmiyorum. 2 defa gittim, eyleme katılmıyorum. Bir tane ders veriyorum. Boğaziçi'nde değilim. Yani üzücü olan şu, hani içeriğine hiç girmiyorum işte. Osman Kavala'nın karısı meselesi bilmem ne meselesine girmiyorum çünkü. Osman Kavala bir konuda suçlu mu suçsuz mu? Bence suçsuz. Herhangi bir konuyla ilgili bir şeyini yok, göremedim ben. Hadi suçlu diyelim yani. Hani bence suçsuz da hadi diyelim suçlu. Ya bir insan bir şeyden hani suçlu bile olsa ya bunun eşi, çocuğu bunu ilgilendirmez ki ya. Bu ne kadar toptancı bir zihniyet. Ona üzüldüm yani. Bu kadar yanlış bir bilginin böyle bir gelip buraya kadar gelip bir de bunu Cumhurbaşkanı'nın ağzından duymak bence üzücü. Demek ki o arada yani bilerek olduğunu da zannetmiyorum ya. Bilerek böyle bir yalanın yanlışının içine düşer mi? Koskoca Cumhurbaşkanı. Düşmemeli değil mi? Koskoca böyle bir şey var orada. 1000 odalı bir şey var yani. Külliye. 1000 odada 2 kişi çalışsa 2000 kişi var yani. Niye var bunlar? Sırf Cumhurbaşkanı'nın yanlış bir karar almasını engellemek için var. Daha iyi işlesin diye. Abi 2000 kişiden biri de demiyor mu ya bu bilgi yalan. Bir tane trollün ortaya attığı bir şey. Durun biz bir araştıralım. Ne bileyim MİT'e soralım. Emniyet istihbarata soralım. Onlardan görüntü alalım, belge alalım ki Cumhurbaşkanımız böyle bir şey derken hani bu yalanlanmasın sonra. Biz de zor duruma düşmeyelim demiyor hiç kimse. Dememiş ya da bu olayda. İsmail Saymaz'a konuşmuş Ayşe burada. 2017 yılında Boğaziçi'nden emekli olduğunu söylemiş. Bak <laughs> ne olacak şimdi? Evet, Ayşe Buğra önümüzdeki zaman diliminde belki konuk olmak isterse programımıza da alırız. Fahrettin Altun da Boğaziçi videosu çekmiş bir tane. What's happening at Boğaziçi diye anlatmış. Boğaziçi'nde olanı biteni İngilizce olarak anlatmış. Böyle de bir şey dolaşıyor. Boğaziçi yine gündemde.
Anayasa hukuku profesörü Gözler demiş ki Boğaziçi ikiye bölünebilir. Niye? İşte yeni kurulan şeylerle, öbürüyle bilmem neyle. Ya bana bazen valla şu tartıştığımız şey yaptığımız konular komik geliyor. Esel de Boğaziçi'ne destek mesajı atmış. Bu arada bence manşeti buna da çevirebilirdik ya. Şimdi güzel bir size şey getireceğim. Türkiye'de terörist kimdir? WhatsApp grubundan geldi. WhatsApp'ın şeyi. Yeni gündemi. Getir bakın. Bakalım siz terörist misiniz? Şimdi bir test yapacağız, tamam mı? Kim terörist, kim değil testi yapıyoruz. Hazır mısınız? Şimdi gördüğünüz gibi Türkiye'de işler nasıl yürüyor üzerine şey yapıyor. Müslüman mısın? Hayırsa teröristsin. Evetse. Peki Türk müsün? Hayırsa teröristsin. Evet. Peki kadın haklarını savunuyor musun? Evetse teröristsin. Hayır dedin diyelim. Asgari ücretle 4 kişilik bir aileyi geçindirebilir misin? Hayır diyorsan teröristsin. <laughs> Evet diyorsan LGBT haklarını savunuyor musun? Evet diyorsan teröristsin. Hayır diyorsan hayır dur. Evet diyorsan lezbiyen mezbiyen misin? Evetse aslında sen yoksun. Hayırsa teröristsin. Herhangi bir insan hakkını savunuyor musun? Evet diyorsan teröristsin yine. Hayır diyorsan hala terörist olma ihtimaliniz var. Henüz tam liste açıklanmadı yazmışlar. <laughs> Böyle de bir eğlence dolaşıyor. Ağam bizde eğleniyor. Hafta sonu derbisinde.